Cehennemden kurtulmak mı istiyorsun? Kıl beş vakit namazı hakkıyla, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a getir salavat-ı şerif, kurtul. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Kim bana bir tane salavat-ı şerif getirirse, bir tane getirdiniz, ben okuluma 10 tane salavat getiririm diyor Allah Azze ve Celle. 10 derece yükseltirim, 10 hatasını silerim diyor. Silerim diyor Allah Azze ve Celle. Şimdi burada salavat-ı şerifin önemi çok. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam minbere çıkıyor. Üçüncü adımda, ilk iki adımda amin. İkinci adımda amin. Üçüncü adımda amin diyor. Cebrail Aleyhisselam onu haber getiriyor. Peki bu üçüncü adımdaki amin neden diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Bir kimse, bir kimsenin yanında sen anıldın. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsedildi. Hazreti Muhammed denildi. Aleyhisselatü Vesselam. Mealciler mealciler ne gerek var diyor. Ne gerek var diyor 19'uncular. Muhammed peygamber deyip geçenler. Muhammed peygamber deyip geçenler. Ama sana salavat getirmedi diyor. Bu haliyle de öldü diyor. Bu yüzden cehenneme gitti diyor. Allah da ona rahmetinden uzak etsin deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 3. adımda amin diyor. Amin diyor. Ey o mealci kafalar, o 19. kafalar, Allah rızası için uyarıyoruz. Bunlar, bu tebliğler ahir zaman tebliğleridir. Alın bunları. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ismi geçince salavat-ı şerif mutlaka ama mutlaka getirin. Allah Azze ve Celle ezanda ayırmamış, kamette ayırmamış, kelime-i şehadette ayırmamış, alemlere rahmet olarak göndermiş. Onsuz Allah Azze ve Celle'ye ulaşma imkanınız sıfır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisi olmadan asla ve asla Allah Azze ve Celle'ye ulaşamazsınız. Onu sevmeden Allah Azze ve Celle'yi sevemezsiniz. Rabbil Alemin şart koşmuş. Şart koşmuş. Bunun için işte bu videodan sonra da bir 10 tane salavat-ı şerif en az getirelim. Allah Azze ve Celle 100 tane size salavat getirsin. 100 hatanızı silsin. 100 de derecenizi âli eylesin.